Paranın belli bir bölümünü araziye yatır oğlum derdi. Arazi alırsan ileride bunun çok faydasını görürsün derdi. Ve ben de onun sözünü dinleyerek yani belli bir kısım çok şükür hakikaten o dönemde tabii çok yeniyiz daha, cahiliz. 24 yaşındayım, 25 yaşındayım. Babam o zaman rahmetli olmuş, yol gösteren, yön gösteren yoktur. Sağ olsun Şıh Mehmet amcanın bize o anlamda çok büyük katkıları ve faydaları oldu.
Çocuklarının yanı sıra gelinleri, torunları ve hatta torunlarının eşleriyle çocukları da Şıh Mehmet dedelerinin pozitif bakış açısı, tecrübeleri ve dinamizminden çok şey öğrenmişlerdir.
Kayınpeder bir gün bana bir şeyler söyledi. Kayınvalidemin söylediği şeyleri söylemişti. Kayınvalidem de ona çok kızmıştı. Benim söylediğim her şeyi geline niçin söylüyorsun, aramızı bozacaksın diye. Fakat ben de öyle söylenen şeyleri saklayamam, içimde tutamam, söylerim. <laughs> Bir daha sen de ona göre konuş dedi. Her zaman torunlarını, gelinlerini yani çok seven, çok sevecen bir kişi. Her zaman onları el üstünde tutar.
Babamla bir arada yaşamak çok muazzam bir yaşantı. Babamla çünkü her an bir şey öğreniyorsunuz. Yaşayan bir tarih ve bunu aile içerisinde her an yeni bir şeyler öğrenerek ve onların muhteşem nasihatlerini alarak, onların hayır dualarını alarak yaşamak insana bir kere sonsuz bir güven duygusu veren bir şey.
Hayatımda devamlı onun etkisi olmuştur, fikirleri olmuştur. Hep istişare etmişimdir kendisiyle. Bugünlerde 88 yaşını bitirmiş olmasına rağmen hala çok pratik birkaç soruyla işlerin nasıl gittiğini anlar, öğrenir, hemen tavsiyelerde bulunur. İş konusunda, evlilik konusunda çok güzel fikirleri, tavsiyeleri vardır.
Mesela eşini kaybetmiş, çok zor şeyler yaşamış. Belki yani birçok açıdan çok sıkıntılı şeyler yaşamış ama hiç öyle değil. Sanki hayatın en mutlu insanı o. Yani maşallah 87 yaşında ama hiç öyle değil gibi. Hep ben çok iyiyim, işte ayağım hiç ağrımıyor. Aslında ayağı ağrıyor mesela.
Mehmet dedi anlatmakla bitmeyecek bir insan. Yani ben size burada ne kadar anlatsam Buzdağının ancak görünen kısmını anlatmış olurum. Dolayısıyla herkes gibi ben de Mehmet Dede'yi çok seviyorum.
İş verdiği insanlarla iletişimi çok dikkatimi çekerdi. Mesela hep güler yüzlüdür, neşelidir. Hiç kırmaz, hiç kimseyi incitmez. Emir şeklinde konuşmaz. Şakavari mesela söyler. Bir şey söyleyecekse yani o karşıdaki insan pek alınmaz. Sonra mesela ayrı bir sofra kurulmaz. İş verdiği insanlarla birlikte yemek yenir.
Mesela kapalı çarşıya gezmeye gitmiştik biz. Ben oturayım dinleneyim dedi bir köşede. Kendisi işte esnafın bir tanesinin önünde oturdu. Biz gezmeye devam ettik. Geldik baktık ki elinde bir tane kahve var. O esnafla sohbet ediyor. Dedem orada nasıl iletişim kurduysa, ne yaptıysa o esnafla mesela hemen çok iyi diyalog kurmuştu.
Ailesine her zaman büyük önem veren Şıh Mehmet Nakıboğlu, en küçük aile bireyleriyle dahi yakından ilgilenmekte, onların eğitimli, başarılı, mücadeleci ve pozitif insanlar olarak yetişmelerini teşvik etmektedir.
O bizim kahkaha atmamız, gülmemiz, işte ortalığı dağıtmamız onun daha çok hoşuna gider. Çünkü öyle bir enerjisi var dedemin. Hani daha hayat dolu bir insan. Ben bazen bakıyorum dedem bizden genç gibi.
Dedem çok cana yakın, çok yardımsever, hayat dolu, ileri görüşlü bir insan. Bizim hatalarımızda kibarca uyarıp yaptığımız doğru şeylerde de her zaman desteklemiştir. 19 sene babaannemin rahatsızlığı döneminde bile o enerjisini, hayat doluluğunu, neşesini hiç kaybetmedi. Her zaman ailemizi bir arada tuttu.
Lokum, fıstık, her zaman cebinde şekeri, çikolatası bir şeyleri vardır. Hep böyle cebi doludur böyle, hep sürekli verir, dağıtır. Dedemi çok hoşumuza giderdi dedemlere gitmek. Şekerler, çikolatalar bir şeyler verir. Fıstık kırar verir.
Tek kelimeyle mükemmel bir insan. Evlendiğimizden bu yana hiç kendi babamla hiçbir fark etmeden öyle bir sevgisi vardır içimde. Her zaman bizi düşünen, bizi kollayan, müşfik bir insandır.
Bazı çocuklar hayal kahramanı olan Noel Baba'yla büyümüşlerdir. Bizim ise her istediğimizi yapan, şen şakrak, her zaman bize destek olan bir dedemiz vardı. Onunla beraber büyüdük.
Her şeyde örnek böyle bir davranışı mutlaka var. Böyle hem şakacı hem böyle yani ağır olması gereken yerde ağır, şakacı olması gereken yerde şaka yapıyor.
İş hayatında dürüst, çalışkan, iyi niyetli ve mücadeleci yönleriyle ön plana çıkan Şıh Mehmet Nakıboğlu, özel hayatında bunlara ilaveten şakacıdır da.
Pazar günleri falan biz devamlı surette bağa falan dağa giderdik mesela şey olarak. Bir gün hanım falan yanımızda, çocuklar yanımızda geldi de bir şeye sürülmüş bir yere gir dedi. Ya buraya girmeyin falan, yok dedi, gir dedi. <laughs> Girdik, girer girmez tabii kaldık orada.
Amcamın oğlu tüberküloz olmuştu. O büyük adada şey var, sanatoryum var. Onu ziyarete gittik. Ziyarete gittik. Dönüşte iskeleye geldik. Akşam karanlık, mort sezonu herhalde. İskelede karanlık. Bir yemek yiyelim dedik. Restoranda oturduk, bir yemek ne yiyelim? Kebap yiyelim dedik. Kebap söyledik. Kebap geldi ki kurumuş. Elektrikler sönük, kimseler yok, yani kapanmış. Efendim, hesabı istedik. Adamlar sanki şu müzikli sezonun şeyi gibi bize bir büyük bir fatura getirdiler. Fatura getirdikleri kim tabii utancımızdan ödedik. Yani kebabını yemememize rağmen Mehmet amcam başladı. Vay sanatorum da yese <laughs> dedim ya. Yani Mehmet amcam çok şakacıydı.
Oğlum dedi, ben seni tanıdım da dedi. Siz dedi daha kendinizi tanımıyorsunuz dedi. 28-29 yaşına gelmişsiniz daha dedi. Evlenemediniz mi dedi. <laughs> Böyle şakalar yapmayı çok sever.
Doğum günü vardı. Doğum gününde beraber sandalye kapmaca oynamıştık. Sandalye kapmaca oynadığımızda da dedem de bize katılmıştı, oynamıştı.
Kapının üstüne bazen yastık yerleştirdik, aralık bırakıldık. Gürültü yaptığımızdan dolayı dedem bize hep kızardı, uyarmaya gelirdi. Kaç defa böyle kapının üstüne yastığı bırakıp da aralıklı bir şekilde tam dedem gittiğinde o yastığı kafasına düştüğünü çok görmüşümdür.
Bu eniştem bize geç oradan dedi. Çıkmama da abi. Ben dedi suvariyim dedi. Burada da süvari birliğinde askerlik yapmış. Ben dedi ben bineyim de bak nasıl adam düşerim dedi. Aman enişte binme, başımıza bir iş açarsın, sen de düşersin falan dedim, yok dedi. Hemen alttan tuttu. Yani bizler olsak binemezdik açık konuşak. O atladı bindi. Caddeye çıkarttı, o atı bir koymaya başladı.
Bir baktık üstünde <laughs> Şıh Mehmet amcam yok. Aman Allah'ım nerede filan, bir geldi ki pantolonlar yırtılmış, gömlekler yırtılmış. Ya diyor tam tutamadım diyor. Tam tutsam diyor yoksa ben bundan diyor bir Antep'i dolaşır gelirim <laughs> diyor.
Topluca gidilen bir piknikte torunlarını kıramayıp ilerlemiş yaşına rağmen yarış atına binmeye kalkışacak kadar ailesine düşkündür Şıh Mehmet Nakıboğlu. Giderek genişleyen ailesinin tüm üyeleriyle birebir ilgilenmeyi görev sayar. Onun için bayramlar, tüm gelinler, torunlar ve torunların eşlerine hediye ettiği altınlarla sevindirme fırsatıdır.
Babam çocukları çok sever. Devamlı gelinlere doğum yapın, niye yapmıyorsunuz diye şey yapardı. Doğum yaparsanız size istediğinizi alırım diye şey yaptı. Ben de hamileydim. Baba dedim, beşi birlik alırsan doğum yaparım. Tamam dedi, söz kızım dedi. Sana beşi birliği alacağım. Ben de dedim ben hamileyim. Peki dedi, doğum yaparsan alırım. Bana doğum yapınca beşi birliği aldı. Benden sonra da doğum yapan şeylere, eltilerimin hepsine beşi birlik takmaya devam etti.
Her dede çocuklarına hani bir para verir ama hani bunun altın oluşu ayrı bir özellik. Yani dedelerinden yani bir şey olarak, hatıra olarak bize gelinlere, şimdi bizim kendi gelinlerimizi de veriyor çocuklarımıza ve gelinlerimize. Yani yeni gelinlere de çok değişik bir şey oluyor. Hani alışılagelmemiş bir durum oluyor.
Biz İstanbul'dayız, sürekli arar, bir eksik var mı, bir şey lazım mı göndereyim. Ondan sonra çok düşüncelidir. Herkese yardım etmeyi de çok sever. Herkesin bir eksiği var mı sorar. Hiç kimseye yadırgamadan, incitmeden eksiklerini sorar.
Ben de işte ilk evlendiğimde bayramda elini öptüğümde kendi gelinlerine altın vermişti. Bana da altın verdi. <laughs> Ben de hem sevinmiştim böyle ilk gelin olarak hem de şaşırmıştım. Bizim yani benim kendi tarafımda bizim ailede böyle bir şey yok. Hani para verilir ama ben altını ilk defa burada gördüm. Yani dedede gördüm.
Biz İstanbul'da yaşıyoruz. Gaziantep'e bazı düğünde ya da bayramlarda o vesileyle geliyoruz ama geldiğimde inanın hani mutlulukla geliyorum buraya. Diyorum ki yaşayacak bir şeyler var, görecek bir şeyler var şu an Gaziantep'te. Geldiğimde de hemen Mehmet Dede'ye gitmeliyiz, Mehmet Dede'yi görmeliyim.
Mesela yaşından dolayı hayattan kendini geri çekmemiştir. Birçok insan 40'ına 50'sine geldiğinde bile hayattan kendini geri çekmeye başlayabiliyor. Dedem hayatın içinde bir insandır. Hala işin içindedir, koşturur. Herkesin her şeyine destek olmaya çalışır. Hala takip eder. Hala alır satar.
Hayatının her döneminde çalışıp üretmeyi şiar edinen Şıh Mehmet Nakıboğlu, emekli hayatı yaşamak yerine halen düzenli olarak her gün fabrika ve mağazaya gitmekte, kendisinden yardım isteyenlerle ilgilenmekte ve hayır işlerini aralıksız sürdürmektedir.
Sevdiğiniz şeylerden Allah için harcamadıkça iyiliğe eremezsiniz. Her ne harcarsanız Allah onu hakkıyla bilir. Ali İmran 92. Bilindiği gibi İslam dininin temel şartlarındandır paylaşmak. Fakirleri, ihtiyaç sahiplerini koruyup gözetmek. Müslüman eğer paylaşmayı, başkalarına yardım etmeyi seviyorsa daha da yücelir dinimizde. İşte bu nedenle eğer yakınında geçim sıkıntısı çeken kimsesizler, bir lokma ekmeğe muhtaç fakirler, imkansızlık yüzünden evlenemeyen gençler, aile birliği bozulup ayrılma aşamasına gelen evliler varsa, Şıh Mehmet Nakıboğlu bunları yok sayamaz, görmezden gelemez. Mutlaka açları doyurmalı, kimsesizlere sahip çıkmalı, sorunlu çiftlerle konuşup problemlerini çözerek onları yeniden bir araya getirmelidir.
Tamamen kendini hayır işlerine adadı. Çok özel yetenekleri var babamın. Bir defa kızması hiç. Yani çok sakindir. Nerede bir dava dövüş varsa onu <laughs>